Merhaba arkadaşlar. Şimdiki kutu açma ürünümüz Einhell markasının TE-RS 18 Li Solo Eksantrik Zımpara ürünü. Kutu açılışını yapıyoruz. Toz toplayıcı torbası ürünümüz. Bir adet kullanım kitapçığı kılavuzu. İçinden bir adet zımpara da hediye çıktı. Montajı çok kolay, görüyorsunuz. Bunu da solo aldık. Aldığımız batarya hepsine uyduğu için toz toplayıcı torbasına rahat monte edebiliyorsunuz. Ayrıca buraya Einhell'in elektrikli süpürgeleri direkt bağlanabiliyor. Herhangi bir işlem yaparken kullanıyoruz. Evet, aldığımız bataryayı da rahatça yerleştirdik. Burada çalışma ayarı var. Ayarını yapıyoruz. Buradan da bastığımız vakit çalışıyor. İyi günler de kullanın.